on bin lira maaşla geçinmek zorunda kalan milyonlarca emekli için grubumu buraya çağırıyorum. Ve protesto ediyoruz. Haksız buluyoruz, hukuksuz buluyoruz, adaletsiz buluyoruz ve vicdan diyoruz, vicdan. Bir ülkenin gelişmişliği sarayıyla değil, uçaklarıyla değil, beyefendinin konvoyuyla değil, emeklisinin, işçisinin, memurunun aldığı zamla ölçülür diyorum ve sizi protesto ediyoruz milyonlarca emekli adına.
Teklifim bunu açık oylamaya tabi.
Ocak ayının başından bugüne kadar emekliye, memura, işçiye yapılacak zammı konuşuyoruz. Şunu söyleyeyim ki taksit taksit, ızdırap çektire çektire emekliye, işçiye zam yaptınız. TÜİK üç Ocak'ta enflasyon rakamlarını açıkladı. Tamamen sahte, gerçekleri ortaya koymayan bir rakamı sarayın talimatıyla açıklamak zorunda kaldı. Ve ilk zam otuz yedi nokta elli yedi yapıldı. Ve yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşını on bin lira yaptınız. Daha sonra beyefendi vicdana geldi, kırk iki yapıyorum dedi. Cebinden veriyor ya. Daha sonra bu komisyonda plan bütçedeki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir mücadele verdiler. Emeklinin sesini, emeklinin durumunu ortaya koydular ve yüzde kırk dokuza çıktı. Büyük bir lütuf gibi. Ve ilk zamda üzülerek söylüyorum, bakın yüzde kırk ikiye çıktığı zaman Cumhurbaşkanı dedi ki bunun bize maliyeti kırk beş milyar. Yahu Demirören grubunun Ziraat Bankası ve Vakıfbank'tan çekip beş yıldır ödemediği kredinin devlete, halka maliyeti elli beş milyar. Bir adama vermiş olduğunuz usulsüz kredi elli beş milyar, dört nokta bir milyon emekliye vermiş olduğunuz zamın maliyeti devlete kırk beş milyar. Utanç verici bir tablo bu. Kimin parasını veriyorsunuz? Şimdi en büyük, en büyük çekincemiz neydi? Bu yasayla ilgili en düşük emekli maaşını en azından asgari ücret seviyesine getirin. Arkadaşlar, iktidara geldiğinizde iki bin ikide emekli bir aylık maaşı bir buçuk asgari ücrete denk geliyordu. Şimdi hemen hemen yarısı. Açıklayabilir misiniz bunu? Her şeyi geçiyorum bakın. Şu yirmi beş günlük sürede beyefendi taksit taksit lütuf olarak cebinden sadaka gibi bu zammı verdi ya. Ya bu yirmi beş günde sebzeye yüzde yirmi sekiz, kuzu etine yüzde on dört, yumurtaya yüzde on, una yüzde beş.
Otoyollara yüzde yetmiş altı sayabilirim zam gelmiş. Zaten beyefendinin lütuf olarak vermiş olduğu bu zam eridi. Çünkü günden güne her şeye zam geliyor. Bir şey söyledim. yirmi yedinci dönemde ne maaş verdiğiniz önemli değil aslında. Verdiğiniz maaşla insanların ne alabildiği önemli. Bugün sahibinden nokta com kira artışlarını Aralık Ocak açıkladı. Yüzde yüz ve Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar emekli ilk kez maaşının yarısıyla ancak on beş gün on gün oturabiliyor. Bir aylık maaşıyla bir kirayı veremeyecek durumda. Beyefendi lütuf veriyor. Bu yasada arkadaşımız güzel şeyler söylemeye çalıştı. İşçiyi koruyoruz dedi. İşçiyi koruyorsan buradan söylemek isterim. İş kazalarında ve iş yeri denetimlerinde oranın denetimi niye mülki amirin rızasına bırakılıyor? İşte çocuklar ölüyor. Her gün bir çocuk ölüyor. Sormak isterim. İşsizlik fonundaki para kime gitmeli? İşçiye gitmeli. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? İşçiye gitmiyor. İşçiden başka her yere gidiyor. İşte bunlara bu komisyonda itiraz etti insanlar. Arkadaşlar bakın, bu parlamento birinci görevi emeklinin, işçinin, memurun hakkını savunmaktır. Eğer ki siz on bin lira maaşla bu ülkede emeklinin geçinebileceğini söylüyorsanız ben hiçbir şey söylemiyorum.
Buyurun toparlayın. Buyurun.
Ben on bin lira maaşla geçinmek zorunda kalan milyonlarca emekli için grubumu buraya çağırıyorum. Ve protesto ediyoruz. Haksız buluyoruz, hukuksuz buluyoruz, adaletsiz buluyoruz ve vicdan diyoruz, vicdan. Bir ülkenin gelişmişliği sarayıyla değil, uçaklarıyla değil, beyefendinin konvoyuyla değil, emeklisinin, işçisinin, memurunun aldığı zamla ölçülür diyorum ve sizi protesto ediyoruz milyonlarca emekli adına.
Teklifim bunu açık oylamaya tabidir. Açık oylamanın elektronik sistemle yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Oylama için üç dakika süre vereceğim. Bu süre içinde sisteme giremeyen milletvekillerinin teknik personelden yardım istemelerini, bu yardıma rağmen de sisteme giremeyen <coughs> milletvekilleri oy pusulalarını oylama için verilen süre içinde başkanlığa ulaştırmalarını rica ediyorum. Oylama işlemini başlatıyorum.
Çimento, çimento. Açık oylama sonucu gelmiştir, okutuyorum. Tek, evet buyurun.
Adıyaman Milletvekili Resul Kurt ve Ankara Milletvekili Zeynep Yıldız ile kırk altı milletvekilinin İşsizlik Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi açık oylama sonucu. Oy sayısı üç yüz kırk beş, kabul iki yüz yetmiş üç, red altmış dokuz, çekimser üç, Katip üye Asu Kaya Osmaniye Milletvekili, Katip üye Rümeysa Kadak İstanbul Milletvekili.
Teklif kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır. Hayırlı olsun.
İyi akşamlar diliyorum başkanım.
Sağ ol, çok teşekkür.